Merhaba, bu videoda sizlere AbilityPool üzerinden kendi projenizi nasıl açabileceğinizi göstereceğim. Öncelikle ben kendi hesabıma giriş yapmış bulunuyorum. Panel kısmındayım. Siz de kendi hesabınızdan giriş yaptıktan sonra panele gidiyorsunuz. Panelde projelerimiz kısmından aktif projelerimiz seçeneğinden proje ekleye tıkladığınız zaman projenizi oluşturmaya başlayabilirsiniz. Burada katılımcı başvurusu kısmı var. Burada aktif pasif olarak seçeneklerimiz var. Aktif olduğu zaman siteye görünür hale getirebiliyorsunuz. Vitrine koy kısmı tamamen siteye ilk girildiği zaman ana sayfa kısmında birçok projenin yer aldığı aslında bülten gibi olan kenardaki projelerin ilk gösterildiği kısım. Yani billboard şeklinde olan ana sayfada ilk gözüken kısım. Buradan evet seçeneğini tıklayarak oradaki kısma yerleştirebilirsiniz projenizi eğer istiyorsanız. Yayın durumu kurum içi olacak şekilde seçiyorsunuz. Dışarıdan insanlardan da başvuru toplamak isterseniz eğer genele açık şeklinde seçebilirsiniz. Yayınlanma tarihi sitede görünür olduğu tarih oluyor. Son başvuru tarihi, başlama tarihi, bitiş tarihi bunlar zaten malum. Projenin tam olarak ne zaman başlayacağı, gün, saat, dakika olarak tam olarak ne zaman biteceği ve başvuruların en son ne zamana kadar alınabileceğini belirlediğimiz kısım. Burada gönüllülük süresini ne kadar gerekiyorsa 2 saat, 3 saat, 5 saat belki ya da 10 dakika, 5 dakika olacak şekilde gerekli olan gönüllülük süresini buradan girebiliyorsunuz. Projenin başlığı zaten projenin ismini yazdığınız kısım. Burada proje link içeriği dediğimiz kısım tamamen aslında şu üstte gördüğünüz domainin devamı kısmı olan yer. Burada dikkat etmemiz gereken tek şey buradan tamamen İngilizce klavye kullanılması. Yani Ü gibi, işte Ç gibi harfler kullanılmıyor biliyorsunuz. Burada tek dikkat edilmesi gereken kısım burası. Proje lokasyonunu online olarak seçebiliyorsunuz. Eğer online'sa. Online olduğu zaman buradan işte istediğiniz linki girebiliyorsunuz. Sitede zaten bir buton olarak gözüküyor. Yani online görüşme adresine git şeklinde bir buton olarak gözüküyor. Ve oradan gönüllüleriniz hızlı bir şekilde gerekli linki gidebiliyorlar. Diğer taraftan burada zaten istediğiniz şehri de seçebileceğiniz bir yerde mevcut. Proje öncesi eğitim gerekliliği bazı projelerimizde biliyorsunuz ki öncesinde belli bir yetkinlik sahibi olunması gerekiyor. Belki belirli bilgileri bilinmesi gerekiyor. O yüzden bazılarında eğitim gerekliliği olabiliyor. Burada evet var ya da hayır yok gibi seçeneklerini seçebilirsiniz. Burada başvuru belge talebi, burada sağlık belgesi istenebiliyor. İşte istenilen yetkinliğe dair bir hani kanıt isteyebilirsiniz burada veya 18 yaşından küçükler için belki bir veli izni, muvafakatname gibi belgeleri talep edebileceğiniz bir yer var. Buradan gelen belgeleri de zaten sistem üzerinden otomatik olarak indirebiliyorsunuz. Burada hangi belgeyi istediğinizi açıkladığınız bir alan söz konusu. İsmini yazıyorsunuz ne istiyorsanız. Kategori zaten çevre, bilim, teknoloji burada hangi kategoriye hitap ediyorsa buradan seçebilirsiniz. Tema aynı şekilde hedef kitlesini seçebiliyorsunuz burada. Çocuk eğitimi, kariyer eğitimi, spor aktiviteleri gibi birçok çeşitli tema mevcut. Etiketler istediğiniz şekilde etiket koyabiliyorsunuz. İşte daha sonrasında Enter'a basarak zaten otomatik olarak ekleniyor. Ön yazı kısmı projenin hemen başlığının altında gözüken kısım. Burada burayı genellikle 2-3 kelimelik, 2-3 cümlelik özür diliyorum. Projeyi anlattığımız kısım. Burada çok fazla uzun tutmamayı açıkçası öneriyoruz. Çünkü ilk gözüken kısım oluyor burası. Zaten çok da büyük bir alanı olmuyor. Daha sonrasında zaten projeyi açıklamak istediğiniz kısım, detaylarını, işte nerede olacağını, nasıl yapılacağını açıkladığınız kısım bu metin kısmı oluyor. Zaten bu metin kısmına link ekleyebiliyorsunuz. Bu şekilde çalışan bir metin kısmımız da var. Projenin genel bilgilerine buraya girdikten sonra proje aşamaları kısmına geçebilirsiniz. Biliyorsunuz ki bazı projeler tek seferlik olmayabiliyor. Belli bir süreci kapsıyor olabiliyor. İşte yıl içinde sürekli yapılan projeler olabiliyor. Veya gün içinde farklı aşamaları olabiliyor. Buradan faz ekleyerek işte birinci faz ne zaman ve ne yapılıyor bunu buradan açıklayabiliyorsunuz. O fazın başlangıcı bitişini yazabiliyorsunuz. Daha sonrasında tekrardan başka bir faz ekleyerek ikinci fazı yapabiliyorsunuz. Böyle böyle projenizi aşamalandırabiliyorsunuz. Süreç dediğimiz kısım ise burada tamamen aslında projenin akışını gösterdiğiniz kısım oluyor. Örnek veriyorum, bir ormana ağaç dikmeye gidiyorsunuz çalışanlarınızla birlikte ve burada süreç ekle kısmından birinci süreçte mesela saat 10'da şuradan şuradan hep birlikte otobüs kalkıyor. Örnek veriyorum. Veya saat 1'de ağaç dikmeye başlıyoruz. İşte 3'te ayrılıyoruz gibi bütün projenin detaylı bir şekilde akışını nasıl ilerleyeceğini buradan açıklayabiliyorsunuz. Bu da aynı şekilde zaten projenin proje sayfasına gözükür hale geliyor. Burada sorular, burada başvuru isterken istediğiniz soruyu ekleyebiliyorsunuz. Çoktan seçmeli, birden fazla seçim, koşullu soru gibi özellikler de mevcut.
Buradan soru ekleyerek gönüllülerinizden istediğiniz bilgileri öğrenebiliyorsunuz. Aynı şekilde bunu da gönüllü başvurularından görüntüleyebiliyorsunuz. Hangi yetenekleri istiyoruz? Buradan giriyoruz. Müzik, resim, yoga, hangi projenizde hangi yeteneklere ihtiyaç varsa bunları seçebiliyorsunuz ve buradan kişi sayısını ekleyebiliyorsunuz. Mesela eğitim öğretim alanında benim 3 kişiye ihtiyacım varsa buradan 3 şeklinde giriyorum. Ama akıcı konuşmada 1 kişiye ihtiyacım varmış. Burada kaç kişi ihtiyaçsa buradan girebiliyorsunuz. Galeriden zaten projeye dair resim ekleyebilirsiniz, tanıtım afişi ekleyebilirsiniz. Görsellerde aynı şekilde açıklama ön kapağında bulunan resim, projenin ilk görünen resmi olmak şekilde buradan resimlerinizi yükleyebiliyorsunuz. Sponsorlar kısmında zaten malum sponsorlarınızı, işte hangisi logolarını, resimlerini buraya ekleyebilirsiniz. Daha sonrasında kaydet butonundan kaydettikten sonra burada bütün projeyi tamamladıktan sonra kaydet ve onaya gönder diye bir seçenek oluyor. Bu kaydet yanında da hemen kaydet ve onaya gönder seçeneği çıkıyor. Siz buraları tamamen doldurduktan sonra daha sonrasında kaydedip onaya yollayarak daha sonrasında onay bekleyen projelere gidiyor bu proje. Siz buraya kaydet ve onaya gönder dediğinizde zaman bu projenin sizin onay bekleyen projeler kısmına düşüyor. Buradan projenizi tekrardan onaylayarak çalışanlarınızı görünür hale getirebilir ve gönüllülerinizi toplayabilir hale geliyorsunuz.